Biz Çam Dağı'na geldik. Şimdi ormanın içinde yürüyoruz. Kuş sesleri geliyor. Şöyle böğürtlenler olmaya başlamış. Bazıları uç vermiş ama biraz daha olması için var zaman.
Aldık mı aşağıda?
Aşağıya doğru iniyor muyuz? Orman derinliklerine doğru.
Sen çek.
Evet.
Sadece ikimiz de ikimiz için taklit burada. Ne? Papatya yok ki orada. Hani?
Ormanın derinliklerine doğru yürüyoruz. Yürüyüşe çıktık. Ya bizimkileri de çağıralım. Onlar niye gelmiyor?
Annen geliyor. Hani papatya?
Annem geliyor da.
Hani bana fotoğraf çekeceksin diyorum gülüm.
Senin fotoğrafını çekeyim ben orada canım.
Hani papatya? Ha senin fotoğraf çekmeye mi çağırdım beni?
Ay ben papatya var benim.
İnciler bak ağacın çevresinde var. Ama onlar yenilmez.
Ay ben şuraya oturacağım, yemek yapacağım.
Aşağıda ateş mi yakmışlar acaba? Ormanlarda. Ben de diyordum bunlar nerede? Yürüyüşe çıktık ormana, gelmiyor kimse ya. Annem bile geliyor.
Bismillah.
Anneciğim gel. Burada bir tane mantar gördüm. Bu yenilir mi?
Değil mi?
Bilmediğim için ben. Annem nerede?
Beyaz mı?
Annem de geliyordu.
Mantar beyaz oluyor. Yok abi. Beyaz küçük gibi. Hasan Mert arabanın yağına çık.
Hayatım diğer tarafta yol var ya.
Araba bizim araba kapılar kilitlenmiyor ya.
Gel canım gel. Ormana atayım seni. Biz ve diğer göçebeler bugün orman yürüyüşünde ve pikniğe geldik. Buralara çok yağmur yağmış.
Baksana çöpleri bir yere biriktirmişler. Bir taraftan yakmışlar galiba. Yağmur mu yağmış? Bir şey olmuş bunlar hayatım.
Hmm.
Yavaş yavaş gidelim. Düşmeyelim.
Ne güzel kuşlar ötüyor.
Yerlerde mantarlar var ama bu mantarlar yenilmez. Annem biz bıraktık. Gidiyoruz ormanın derinliklerine doğru. Mert bak burada da var. Bunlar yeniliyor mu? O belki yenilebilir. Bilmiyoruz. Alalım babana gösteririz.
Ha, burada da var.
Şunlar yenilmez. Yok bunlar
Burada da var. Burada mantar çok da yenilir mi yenilmez mi bilmiyorum.
galiba zehirli mantar.
Bak burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Bu taraftan bir yol gidiyor. Şu ortadan bir yol, bir de soldan aşağı iniyor yol.
Mantarın bir sürü çeşidi var değil mi?
İki tane orman adamı da geliyor.
Ama yenir mi bilmem.
Hüseyin abi kendini niye o kadar çok yoruyor?
Niye?
Ne bileyim ben.
Odun lazım. Şey yanması lazım.
Bu odun, bu odun moslaşmış, bu oduna hiç uğraşma. Şunun arkasındaki tahtalardan incelesen, inceleyeceksen bırak onu. Kaynatmıyor bak.
Ya elimi sürmem tamam. Madem istemiyorsunuz.
<laughs> Küstü aşkım.
Haydi bu sakın böyle.
Değil mi masa?
Parkın içinde geziyoruz. Burada da hayvan bahçesi var.
O iyi ya, bir tanecik, bir, ta bir tanecik var ya, bir tanecik var.
Bakalım neler var. Maymun mu var burada?
Bir tanecik. Uy yavrum benim.
Bir tane üstte var. Bir tane bak altta var ileride.
Anne.
Burada burada bu tarafta bak.
Hmm.
İnce. Şöyle solda.
Ya ne yapıyorsun? Hiç bakmayın bize kız.
Uyuyor anneciğim o. Rahatsız etmeyin siz onu.
O bakıyor işte.
Hala niye bu ya?
Uyku, bunun da uykusu gelmiş. Bir yerden de tavuk sesleri geliyor.
O tarafta cins tavuklar var.
Burada küçük bir hayvan bahçesi var. Burası hendek mesire alanının içinde. Şöyle ağaçlık alan.
Çok ilginç.
Nerede, ne var?
Bak burada var. Bak.
İçeride mi?
Hı, Bunlar canlı mı cansız mı?
Değil onlar. <laughs>
Bilmiyorum.
Değil değil, yok orada bir şey. İçeridedirler.
Horoz var. Horoz var.
Bunların cinsi ne böyle? Horoz olduğu için mi getirmişler? Tavuk olduğu için.
Ne oldu?
Hayvanlar.
Ne?
Hayvanlar işte. Hayvan.
Şu tavus kuşuna da benzeyen bir cinsi galiba. Renk tüyleri güzel ama horozun.
Ama şeyleri asıyorlardı bunların ne olduğunu.
Şöyle şapkalı gibi var.
Düşünsene seni bir kafesin içine atıyorlar. Özgürlüğün elinden gidiyor.
Ne?
Bir kafesin içine atıyorlar, özgürlüğün elinden gidiyor.
Hiçbir şey yok ki yani burada. Ha, şurada ördekler.
Çok bir dünya tavuklar vardı.
Evet, orada ördek de var. Şey, horozun şeyi güzel.
Çok fazla tavuklar şeyler vardı.
Tüyleri çok güzel.
Baksana bunlar da çok güzel.
Evet. Bir yerden koyun sesi geliyor. Bunun arka tarafı var galiba ince.
Yani komple dönüyor bu. Döneceğiz. Şunlara bak.
Petik petik yürüyor.
Yumurta yapıyorsunuz mu?
Alacak mısın arkadaşım?
Yok yok mu? Bak buralar hep eksilmiş görüyor musun? Buralarda bir dünya hayvanlar vardı. Ne oldu onlar?
Evet, hiçbiri yok. Biz daha önce geldiğimizde burada çok vardı. Şu anda hiçbir şey yok. Yani şurada koyunlar var. Üst tarafta, onun dışında başka bir şey yok.
Bir küçük küçük keçileri vardı, şeyleri vardı.
İki tane
Hiçbir şey yok. Bak hindi orada bir tane kalmış. Otların içinde.
ha, arada evet.
O niye öyle yapmışlar onu?
Şu arada bir tane hindi var. Koyunlar var bir tane. Birkaç tane. Onun dışında başka bir hayvan görünmüyor şimdilik. Hayvan bahçesinin bir bölümünde burada hayvanlar yok ama bol miktarda şöyle ısırgan var. Biz girelim içine de ısırgan toplayalım. Bunlar boşu boşuna büyümüş burada. <laughs> Hayvan da yok.
Ne olmuş ya bu hayvan?
Voleybol maçı oynuyorlar, itiraz ediyorlar. Burada var. Saha var. Şurada salıncaklar. Burası Hendek Belediyesi'ne bağlı bir mesire alanı. Çok çok büyük bir arazi. Banklar var, voleybol sahası, bir tane futbol sahası var. Çocuklar için oyun parkları kurulmuş. Masalar, sandalyeler kurulmuş. İnsanlar rahat pikniğini yapsınlar diye. Ve e, çok büyük arazi içinde ormanlık alan.
Ha? Bizim ara sıra onları çıkartmışlar da ya.
Atlar burada da gezmiş galiba. İnebilir miyiz? İneriz. Anneciğim. Biz hangi taraftaydık? İlerideydik. İstersen incilerin oradan in. İstersen buradan doğru gel.
He?
İster oradan ister buradan gel. Gel böyle istersen, ver bana elini.
Bizimkiler mantar arayacaklar. Ha oradan şey, şey alsınlar.
Atla.
Toplasınlar. Ha orada vardı bir tane şey mantarı kırmızı.
Haydi aslanlarım haydi deyip duruyor.
Biz hep beraber kantoron toparlıyoruz. Hüseyin Bey kolay gelsin.
Sağ olun Yeliz Hanım.
Oo, ne güzel toplamışsınız.
Evet, size kantaron lazımmış.
Ben de topladım. Sarı kantaron yağı yapacağız.
Evet.
Kolay gelsin canım benim.
Teşekkür ettim.
Senin dizindeki yaralara da sürelim.
Evet evet sürelim, o yüzden zaten.
Mide rahatsızlıklarına, yaralara,
İyi geliyormuş, evet.
ağrılara.